Sıra dışı bir eczacı var karşımızda. 10 parmağında 12 marifet.
2013 yılındaki yasaya göre mezun olan herkes direkt eczane açamayacak. Bir sınırlama geldi.
Eczane eczacılığı filan dediniz. Böyle eczacı kategorilerim var.
Mezun olduktan sonra bir kurra sistemi var. SGK'da eczacılara ihtiyaç olabiliyor. SGK daha sınavla alan bir sistem.
Aromaterapi dedi, koku dedi, fiziksel ve ruhsal hastalıkta veya sağlıkta kullanım alanları.
Bir kokuyu kokladığımız zaman 20 saniyede beynimize ulaşıyor. Yani 20 dakikada tüm kan sistemine geçiyor. Zaten koklar koklamaz o iyilik hali geliyor. Bergamot uçucu yağ ile fluoksetin etken maddesi karşılaştırılmış majör depresyonlu hastalarda ve bergamot koklayan grup fluoksetin kullanan gruptan daha iyi hissetmiş. Frankincense yağı dediğimiz akgünlük uçucu yağ travma temizliğinde kullanılır. Eski kiliselerin kokusudur aslında.
O zaman arabama ne koyayım? 3 tane yağ örneği verin.
Migrende baş ağrısı nane yağı. Sadece şakaklara biraz sürme koklamayla çok hızlı bir şekilde ağrı gideriyor.
Bir de şeyi açalım biraz. Homeopat dediniz.
İlacın hastada verdiği yanıt çok farklı. Kişinin genetiğine göre hangi ilacı kullanması lazım? Hangi ilacın hangi dozda kullanması lazım?
OMT Talks'a hoş geldiniz. Bugün yine biliyorsunuz birbirinden değerli misafirleri ağırlıyoruz. Stüdyomuzda misafirlerimiz var, bizi dinliyorlar. Sevgili İstanbul'un ünlü bir eczacısını ağırlıyoruz. Nihan Ergül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim davetiniz için.
Şeref verdiniz stüdyomuza.
Sağ olun.
Genç eczacılarımıza duyuralım, paylaşalım. Bilgi paylaştıkça çoğalır.
Kesinlikle.
Önce sizi tanıyalım.
Hı hı.
Kimdir Nihan Hanım?
Ben 2011 İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. 2011 yılında eczanemi açtım. Serbest eczacılığa başladım. Ben de biraz obur bir kişiyim. Öğrenmeye ve eğitime açlık hissettim. 2014 yılında klinik eczacılık yüksek lisansına başladım. Daha sonra aromaterapi eğitimi aldım Medipol Üniversitesi'nde.
Vay.
Sonra Süşter yüz okuma eğitimi, homeopati eğitimi derken aile dizilimi eğitimiyle devam ediyorum. Fonksiyonel tıp eğitimi, bütüncül sağlık eğitimi. Mesleğime katabileceğim bütün eğitimleri alma konusunda bir isteğim var. Ve bu şekilde yaptığım eczacılığı zenginleştirmeye, danışanlarıma daha kaliteli bir danışmanlık sunmaya çalışıyorum. Bu öncelikle bana iyi geliyor. Sonrasında da iletişimde olduğum danışanlarıma, hastalarıma iyi geliyor. Birlikte iyileşiyoruz diyebilirim.
Sıra dışı bir eczacı var karşımızda. 10 parmağında 12 marifet. Güncel bir konuyla girelim.
Hı hı.
Genç eczacılarımız bizi dinliyorsa biliyorsunuz kanunlar, yönetmenler hızlı değişiyor.
Evet.
Son günlerde ben tam bilmiyorum, böyle bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Nedir bu eczacılıktaki güncel ve önümüzdeki yıllarda olaylar?
Annem de eczacı olduğu için eczacı kızı olarak konuya çok hakimdim. Bizim zamanımızda yoktu. 2013 yılında bir yasa çıktı. 2013 yılındaki yasaya göre artık mezun olan herkes direkt eczane açamayacak. Bir sınırlama geldi.
2013.
2013'ten sonra mezun olan herkese ve bu 2013 öncesinde normalde sınırsız istediğimiz yere eczane taşımız hakkımız varken bizim haklarımızı da 1'e düşürdü. Siz dediler mevcut eczaneniz varsa bir kere değiştirebilirsiniz ilçe dışı veya şehir dışı veya da eczane açmadıysanız bir kere istediğiniz yere açma hakkınız var.
Böyle bir sınırlama getirildi. 3500 kişi bir eczane olacak şekilde sınırlama geldiği zaman bu sefer eczane açacak yerler çok kısıtlandı. Çünkü zaten merkezlerde bu 3500 kişiye bir yeri çoktan geçmiş durumdayız. Büyük şehirlerde, merkezlerde. Ancak daha böyle doğudaki ilçelerde böyle bir boşluk var. Yani mezun olmak isteyen kişiler 5 sene eczacılık fakültesinde okuyorlar. 1 sene yardımcı eczacılık zorunluluğu geldi. 1 sene bir eczanede yardımcı eczacılığını yapmaları gerekiyor.
Etti 6.
6 sene oldu. Sonrasında eczane açmak istediklerinde ya ben buraya eczane açıyorum diyemiyor. Nüfusa bakıyor. Nüfusta yer var mı? Ona göre gidecek.
Yok.
Yoksa sıralamaya giriyor. Orada mesleki puana göre sıralama oluyor. Veya da eczanesini kapatacak, emekli olacak kişilerin ruhsatını satın alıyor.
Boş alırsa. Vay.
Ancak bu şekilde eczane açabiliyor. Bazen bilmeden hani hemen işte çocuğumuz eczacı olsun, eczane açalım mantığıyla yazıyorlar. Sonra okula geldikleri zaman öğreniyorlar ki 2. sınıfta, 3. sınıfta eczane açamayacakmışım. Hani biz bu için gelmiştik. Çoğunlukla çünkü eczane eczacıları başta ve tercih edilen şey eczane eczacılığı. Bunu bilmeden geldikleri zaman da büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü ya küçük bir ilçede doğuda ki oralar da artık çok doldu veya da çok yüksek maliyetlerle bir ruhsat satın almaları gerekecek.
Taksi plakası gibi.
Aynen onun gibi.
Vay be.
Evet, onun gibi. O yüzden eczane açma niyetiyle bundan sonra fakülteye girecek olan kişilerin bu kanunu bilmeleri gerekiyor. Eczane açmak için ciddi bir maliyet, bir emekli olacak bir eczacının ruhsatını satın almaları veya da boş olan yerlerde açmaları gerekiyor. Başka türlü açamıyorlar.
Peki bu son günlerde medyada duyuyoruz. O ne? Eczacılıkla ilgili yeni düzenlemeler falan öyle bir şey var mı?
Vergilendirme sistemiyle ilgili şeyler var. Onu eczacılıkla ilgili tam yeri yok ama eczacılıkla ilgili yasalar, yani eczane açma kriterleriyle ilgili maalesef 2013'te girdi bu.
Bir şey yok. Tamam. Çok güzel. Siz konuşurken arada cümle geçti. Bilmediğim için soruyorum.
Hı hı.
Eczane eczacılığı falan dediniz.
Evet. Hı hı.
Böyle eczacı kategorilerim var.
Evet, yani aslında sadece toplumda eczane eczacılığı revaçta. Herkesin böyle hayalini kurduğu bir şey gibi.
Ne ki o?
Serbest eczacılık yani bildiğimiz, evet, bir ilaçları sattığımız, işte aldığımız eczane eczacılığı.
Ha, bildiğimiz eczane eczacılığı. Öbürü ne?
Hastane eczacılığı var.
Hasta.
Hastanelerde yatan hastaların orderlarını hazırlayan, oradaki ilaçların alımlarını, satımlarını yapan.
Orada kadrolu mu?
Devlet hastanelerinde kadrolu oluyor. Burada evet, devlet memuru oluyorlar onlar.
Memur yani o zaman. Hastane eczacılığı.
Hastane eczacılığı. Hastane eczacılığı sistemi de şöyle çalışıyor. Mezun olduktan sonra bir kurra sistemi var. Çok az bir kontenjan ve binlerce başvuru oluyor. Orada sınav vesaire olmadığı için kurra kimin şansına neresi gelirse hastanedeki eczacılar veya sağlık müdürlüğündeki eczacılara, eczacılıklara yerleşebiliyorlar. Kurra sistemi var.
Tayin gibi.
Evet, tayin gibi nereye çıkarsa. Bir diğer alan akademi, üniversitelerde evet, akademi olarak, üniversitelerde işte asistan olarak, öğretim görevlisi olarak, kalma olarak olabiliyor.
Üçüncü eczacılık. Yüksek lisans, doktora.
SGK'da eczacılara ihtiyaç olabiliyor. SGK daha sınavla alan bir sistem. Tabii buradaki kadrolar çok az.
Sınırlı.
Şimdi çok fazla fakülte açıldı, çok fazla mezun var ve istihdam yeri çok az. Bu sefer ne oluyor? Çok fazla yeni mezun eczacımız var.
İstihdam yapacak yer yok. Çoğunlukla artık işte yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık gibi biraz kontenjan kadro açılması bakımından belli bir ciroya ikinci eczacı zorunluluğu getirdi devlet. Şu kadar bir cironun üstündeyseniz yanınızda bir eczacı daha çalışması lazım.
Alabiliyorsunuz.
Evet, bu mecburiyet oldu. Hani biraz daha istihdam açılsın diye ama hala çok kontrolsüz bir şekilde açılan fakülte olduğu için bu fakültedeki mezun gençleri karşılayacak bir istihdam yok maalesef ve bu sefer işsiz ya da istediği şekilde yerleşemeyen bir topluluk oluyor.
İş arayan.
Bu da tabii ki gençleri üzüyor. Bu kadar emek verip yüksek puanlarla fakülteyi bitirdikten sonra 5 sene okudu, 1 sene yardımcı eczacılığını yaptı. 6 sene sonunda elde var bir şey olmadığı zaman, sıfır olduğu zaman üzülüyorlar tabii ki.
Sıfır gibi. Stüdyomuzdan ilginç bir soru geldi.
Hı hı.
Aromaterapi dedi, koku dedi, fiziksel ve ruhsal hastalıkta veya sağlıkta kullanım alanları biz halk olarak biraz bilgilendirir misiniz diyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, aromaterapiyi çok seviyorum. Çok sevmemin sebeplerinden bir tanesi çok hızlı etki ediyor. Bir kokuyu kokladığımız zaman 20 saniyede beynimize ulaşıyor. Herhangi bir şey olmadan 20 dakikada tüm kan sistemine geçiyor. Ve ruhsal sistemde de en önemli şeylerden bir tanesi iyilik hali. Zaten koklar koklamaz o iyilik hali geliyor.
Evet.
Ve bu konuda çok fazla klinik çalışma var. Mesela bergamot uçucu yağ ile fluoksetin etken maddesi karşılaştırılmış majör depresyonlu hastalarda. Ve bergamot koklayan grup fluoksetin kullanan gruptan daha iyi hissetmiş. Daha serotonin miktarı daha yüksek çıkmış.
Vay be. Doğal antidepresan.
Evet, doğal antidepresan ve en güzel tarafı etkisinin olması bergamot yağı.
Vay. Neydi o?
Bergamot uçucu yağını.
Hemen akşam kokuyacağım bir yerden.
Tabii ki burada bergamot uçucu yağının saflığı, pharma grade olması, içerisindeki o etken maddeleri içeriyor olması çok önemli. Tıbbi uçucu yağ olması önemli. Birçok çalışması var. Mesela frankincense yağı dediğimiz akgünlük uçucu yağ travma temizliğinde kullanılır. Eski kiliselerin kokusudur aslında. Travma temizliğinde kullandığımız kokulardan bir tanesi frankincense'dir. Bunun yanında elemi yağı aslında yüzyıllar boyunca elemi uçucu yağı cenazelerde, yas evlerinde oradaki elemi kederi atmak için elemi yağı kullanılmış.
Hiç duymadığımız yağlar. Aa, elemiyor diyorlar.
Elemi yağı, evet. Hı hı.
Allah Allah. İyi ki geldiniz ya. Neler öğreniyoruz.
Evet, uçucu yağların ruhsal sisteme etkisi çok hızlı ve güzel ve en güzel tarafı çocuklarda, yetişkinlerde herhangi bir yan etkisi olmadan, herhangi bir etkileşime girmeden hızlı bir şekilde etki ediyor olması. Sadece koklayarak, bu da çok güzel bir şey. Yani bir sistemik dolaşıma alıp da o süreci hepatik sistemi geçişini falan beklemeden kokladığınız andan 20 saniye sonra beynimize ulaşıyor. Bu çok kıymetli. İyilik hali olmak için gün içerisinde modunuz düştü, trafiktesiniz.
Müthiş.
Ben her zaman yanımda küçük şişelerde yağlarımı karıştırdığım yağlarım olur, koklarım. Trafiktesiniz, canınız sıkıldı, kötü bir haber aldınız, birisi sinirlendirdi. Kokladığınız andan itibaren bir kere zaten o yağların bir frekansı var.
Sistem.
Sen kendi iyilik halinizi oluşturuyorsunuz. Frekansınız yükseliyor ve daha iyi hissediyorsunuz, daha mutlu hissediyorsunuz.
Çok iyi. O zaman arabama ne koyayım? 3 tane yağ örneği verin. Hemen alayım.
Ben her zaman karıştırırım. Bergamot, frankincense benim için sabittir.
İkisini karıştırıp bir koku yapıyorsunuz.
Evet, ikisinden de küçük bir kokma şişesi. Erkeklerde sedir. Sedir güç, cesaret içindir erkekler için.
Wow.
Kadınlarda yılang yılangtır. Yılang yılang da dişiliği arttıran, yaratımı arttıran yılang yılang yağı.
O ne ya? Allah Allah. İlk defa duyuyoruz bunları ya.
Kadınlarda bergamot, frankincense, yılang yılang, erkeklerde bergamot, frankincense, sedir yağını Böyle küçük bir şişeye karıştırıp böyle sürekli yanınızda taşımanızı, koklamanızı tavsiye ederim.
Şimdi aklıma geldi siz buradayken.
Hı hı.
Ben genetikçi olduğum için kokunun genetiği Nobel aldı.
Evet.
Yani kokular nasıl reseptörlere gidiyor, nasıl da dediniz ya 20 saniyede gidiyor.
Evet.
Bu yolakları bulan kişiler Linda Box hanımefendi Nobel aldı.
Hı.
Ben de bazen kokunun genetiği, kokunun biyolojisi seminerleri veriyorum. Biz size şey yapalım. Kokunun tarihçesinden, genetiğinden, biyolojisinden kullanımına ve tarih, kültür, edebiyata bir workshop yapalım.
Yapalım.
Burada söz alalım sizden.
Yapalım hocam. Tabii ki hocam.
Söz mü?
Memnuniyetle söz. <chuckles> Şeref duyarım.
Tamam. Bunu da söz almış olduk. Nihan Hocam, Nihan Hocam sizi bulmuşken çok güzel anlattınız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi birinci dersim arabaya bir set yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Siz bize öğretiyorsunuz.
Evet.
İkincisi, şimdi hiç konuyu bilmeyenler olabilir.
Hı hı.
Biz bilim adamıyız aslında, değil mi?
Hı hı.
Siz 6 yıl, yüksek lisans 8 yıl, ben 12-13 yıl eğitimler almışız.
Hı hı. Hı hı.
Böyle somut halkımıza, hiç bilmeyenlere böyle hani işte başı ağrıyordu, bergamot verdim.
Hı hı. Hı hı. Baş ağrınca nane yağı.
Travma geçirmişti, işte elemi yağı verdim.
Hı hı.
Böyle somut birkaç şey söyleyebilir misiniz?
Hı hı. O kadar çok ki.
Gördüğünüz.
Mesela migrende baş ağrısını çok fazla.
O kadar çok.
Migrende baş ağrısında nane yağı. Sadece şakaklara biraz sürme ve koklamayla çok hızlı bir şekilde ağrı gideriyor. Stres nane yağı.
Nane yağı böyle.
Evet, tıbbi uçucu nane yağı.
Tıbbi olacak.
Yani tıbbi ha, buraları sürerek ve koklayarak hızlı bir şekilde baş ağrısını gideriyor.
Mesela karı koca kavga etti, stres oldu evde.
Hı hı. Hı hı.
Nane yağı mı?
Nane yağı kokla ferahlık da verir içindeki mentolden dolayı ama stres formülüyle ilgili benim çok güzel bir anım var.
Süper.
Yıllar önce rozası olan bir danışanım, yani yıllardır her yere gitmiş, her şeyi yapmış, rozası geçmiyor. Artık yüzünün kırmızılığından çok şikayet eden bir belediye görevlisiydi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordu.
Roza.
Roza. Biz ona tabii ki aromaterapiyle bir protokol hazırladım. Burada sadece stres çok etkili burada, bağırsak önemli. Parazitler önemli. Birçok şeyin sistem bütüncül olarak ele aldığımız zaman.
Tıp ne gerekiyorsa yaptınız.
Evet, yani Roza'da sadece işte cildimize bir şey sürerek geçmesini beklemiyoruz. Ben ona yine aromaterapik yağlarla kremler de hazırladım ama çok fazla stresli o beslenmesini düzenledik, işte bağırsaklarını düzenledik, eksik vitamin minerallerini tamamladık ama ben ona bir de stres formülü yaptım. Çünkü çok panik ve stresli biriydi. O kokladıkça çok iyi geliyordu. Sonra geldi dedi ki ya dedi, bunu dedi ben sürüyorum dedi. Arkadaşlarım da yanıma yaklaşıyorlar. Bu ne güzel kokuyor, çok güzel dedi, iyi geliyor.
Çekiyor.
Ondan sonra biz bunu beraber kullanmaya başladık. Onlar için de her biri için istiyorum.
<chuckles>
Artık daha az tartışıyoruz. İşte iş yerinde daha herkes huzurlu, herkes daha mutlu diye.
Çok ilginç.
Hepsini ayrı ayrı hazırlamıştım. Veya da bir difüzör, hava yayıcıya biraz su, biraz da işte ben eczanemde de her zaman difüzörüm açıktır. Sabahları genellikle işte bergamot veya limon gibi yağlardan damlatırım ve gelen böyle mutlu gelir. Ya ne kadar güzel, ne kadar enerjimizi yükselten yağlardır çünkü. Hani eczaneye her gelen bu eczanenin enerjisi çok güzel der. Orada aslında o kokuda, evet işin sırrı kokuda.
İşin sırrı kokuda aslında biraz da.
<chuckles>
Peki Aklıma geldiği için sorayım.
Hı hı.
Sınav, çocuklar çok stres altında mesela.
Evet.
Onlara bir şeyler oluyor mu mesela? Anne babalar da stresli, ders çalış, ödev yap, okulda ödev.
Evet. Evet. O çocuklarda hem dikkat dağınıklığı var hem stres çok fazla. Burada nane ve niyoli yağı özellikle dikkat toplamada çok etkili. Hatta bir çalışmada nane, niyoli, ökaliptüs, selvi yağları karıştırılmış. Birilerine ondan verilmiş, bir kısmı metilfenidat verilmiş ve dikkat konsantrasyon olarak nane, niyoli, ökaliptüs, selvi yağı kullanan çocuklar metilfenidat kadar dikkatleri toparlandığı görülmüş.
İlaç kadar etkili.
İlaç kadar etkili, metilfenidat kadar etkili.
Daha iyi.
Bu çocuklarımıza işte ders çalıştıkları ortama hava bu yağları katabiliriz. Stresi için ayrıca frankincense, bergamot da damlattığımız zaman veya işte bir kısmını sabah bir kısmını akşam kokladığı zaman çocuklar bazen koklamak istemiyor, işte ergenlik oluyorlar, hani sürmek istemiyor, koklamak istemiyor.
Vay. Süper ya. Difüzöre koy.
Difüzöre koy, o ona maruz kalsın, farkına varmadan dikkati toplansın, masada oturma süresi artsın ve aynı zamanda o stresini de yenmiş olsun.
Çaktırmadan. Aha, ya ben bu formülü de istiyorum sizden.
Tabii ki.
Benim 4 çocuk var.
Evet.
Hemen difüzör, difüzörüm yok bu arada. Alırız.
Hallederiz hocam.
<chuckles> İçine koyarız.
<chuckles> Tabii ki.
Çok güzel. Hepsini söylemeyelim.
Hı hı.
Biraz workshop'a, biraz eğitimlere kalsın.
Evet.
Bir de şeyi açalım biraz. Homeopat dediniz yani.
Hı hı.
Homeo İngilizce ev demek, pat filan öyle bir şey mi?
Hı hı.
Homeopat.
Homeopati benzeri benzer tedavi etme ilkesine dayanıyor aslında. Bir kişide ne varsa aslında hastalık neyse onu iyileştirecek olan şey de o aslında hastalığın çok düşük dozlardaki remedisi dediğimiz homeopatik ilacımız.
Çivi çiviyi söker.
Çivi çiviyi söker. Aynen bizim şeyimizdeki çivi çivi.
Vay. O zaman biz bir dahaki çekimde sırf homeopatiyi konuşalım.
Benzer benzeri çözer aslında. Konuşalım.
Söz verelim.
Evet.
Son sorumuz, süremiz bitiyormuş.
Hı hı. Evet.
Uyarıyor burada arkada Enver Paşa habire taciz ediyor bizi.
Hı hı. Hı hı.
Biraz genetiğe, epigenetiğe gelelim.
Evet.
Son günlerde işte İngiltere Sağlık Bakanlığı olsun, dünya devleri farmakogenetik, epigenetik, nütrigenetik, eczacılık işte önde olmalı, katkısı olması diyorlar.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz yakın gelecekte?
Kesinlikle hocam. Yani şöyle bir ilacı bir hastaya verdiğimiz zaman şöyle düşünüyoruz. Herkese aynı düşünüyoruz. Oysa ki hepimiz çok farklıyız. Hepimizin parmak izi çok farklı. İlacın hastada verdiği yanıt çok farklı. Bazısında işte çok fazla yan etki görülüyor. Bir tanesi benim annem. Her ilaç yan etki yapıyor. Yani gerçekten onu getireceğim size.
Ha, bir de eczacı.
Eczacı evet, her ilaç yan etki yapar, her ilaç başını ağrıtabilir mi? Gerçekten oluyor. Hani şeyde plasebo değil yani her seferinde oluyor. Çünkü genlerimiz farklı. O ilaca verdiğimiz tepkiler farklı. Burada daha bireysel gittiğimiz zaman özellikle ben bunu psikiyatri ilaçlarında görüyorum. Hasta o ilacı tolere edemiyor. Zaten majör depresyonu var. Hayatta karşı keyfi yok, isteği yok. O ilacı o hastaya bir ilaç deneniyor. Zaten 15 günde kan seviyeleri yükseliyor. 3 ay kullanıyor, hasta iyileşme yaşamadı.
Yan etkisi çıkıyor.
Yan etki yaşadı. Ondan sonra ya da iyilik hali yaratmadı. Ne oldu? Aa, ilacı değiştirelim.
Değil.
Hastanın bir 6 ayı gitti kafadan ve iyi olacak mı olmayacak mı?
Gitti.
Baştan bir aslında onun genetiğine göre ona uygun ilacı, ona uygun dozu seçmiş olsaydık hastanın hayat kalitesi çok daha artacaktı. Ben bunu antidepresanlarda çok görüyorum gerçekten. Hastanın için doğru ilacı bulmak için çok zaman kaybediyoruz. Burada da bence bize de güzel rol düşüyor. Bu sistem yaygınlaşırsa, biraz daha makulleşirse, herkesin ulaşabileceği fiyatlarda olursa kişinin genetiğine göre hangi ilacı kullanması lazım, hangi ilacın hangi dozda kullanması lazım? Bunu karar verebiliyor olmak bence hem Ülke ekonomisine fayda sağlayacak.
Evet.
Bir sürü ilacı 6 ay 9 ay kullanmak zorunda kalmayacak.
İlaç israfına son.
İlaç israfını doğru dozu bulmuş olacağız.
Karaciğer zehirlenmesine son.
Evet, Birçok yerde fayda sağlayacak bir sistem. Umarım yaygınlaşır bizim ülkemizde de hastaya çok daha hızlı bir şekilde etki edebiliriz. İlaçların etkisini daha hızlı görebiliriz ve hem ekonomik açıdan hem fayda bakımından hastaların çok yararına olacak bir sistem.
O zaman biz bir dahaki çekimde homeopat demiştik.
Hı hı.
Homeopati. Bir dahakinde de farmakogenetik ve ilaç gen etkileşimini konuşalım.
Homeopati. Olur hocam. Hı hı.
Ödev yapalım kendimize.
Tamam.
Evet sevgili seyirciler, sevgili stüdyo dostlarımız. Hocamızı ağırladık. Çok mutlu olduk. İyi ki gelmiş. Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok keyifliydi benim için de.
Gerçekten ben genetik profesörü olmama rağmen birçok ilginç şeyler buldum. İşte arabaya koku, ders çalışan çocuklarıma koku, stresime koku filan.
Evet. Hı hı.
Hemen sizin eczaneye geliyorum haftaya.
Bekliyorum.
Bu şeyleri alıyorum. Ayağınıza sağlık tekrar.
Ben teşekkür ederim hocam davetiniz için.
Bir dahaki sefer hemen çekimlere bekliyoruz.
Tamam. Görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.